Yere bir tane, bak şöyle kendimi göstereyim. El bombası bırakıyorum.
Ağzımıza tükürecek.
Bakın. Bak koydum bak, tam altında el bombası, bak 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 bak. Bak hiçbir şey olmadı.
Aha bu kim?
Aha,
İnsan yardım edelim mi?
Araba Ambulans, ambulansa binin.
geliyor.
Binin, binin, binin ambulansa binin. Arkasına binin. Binin la binin. Herkese merhaba arkadaşlar. G T A beş Online'da minik sevimli bebişlerimizle Los Santos'ta ufak böyle yaramazlıklar yapacağız. Aslında bu bebeklerin bu kadar tatlı durduklarına şöyle bakmayın. Aslında <laughs> işte tatlı değiller. <laughs> Oha! Boş kovanlara bakın. Nasıl çıkıyor boş kovanlar?
Polis gelecek, kaçalım, polis gelecek.
Kaç kaç kaç. Koşun lan, koşun lan. Gelin lan, gelin.
Koşun lan, koşun.
Polis geliyor, polis.
Tiplere bak.
Gel gel gel. O, otobüs durağında biri var mı?
Aha bak ileride abi, ileride.
İleride?
Ha, ileride.
Aa gidiyorlar, gelin köşede koşun. Koşun lan.
Koş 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 koş.
Oğlum nasıl hızlı koşuyorsunuz öyle?
Yakalayın.
Az yavaş koşun.
Yakalayın onları.
Oğlum az yavaş koşun. Şşş. Samet yavaş koş Samet.
Hadi koştum
Oğlum. <laughs> Lan nasıl lan seviyorlar. Nasıl koşuyoruz oğlum öyle? Oğlum ateş etmeyin lan.
koşma, koşma, Yürü yürü.
oğlum Lan.
Koşma, koşma.
Oğlum döveceğiz lan.
Abi, Ateş etmesenize.
Dedim ben size bu bebekle.
Arabaların önünü keselim gelin.
Tamam.
Aa, Bindirip dövelim içlerinden.
Göründükleri kadar. Tatlı değiller diye. oğlum, Koşuşa bak ya.
Neredeler lan?
Ben arabanın birinin üstüne çıkacağım arkadaşlar, taktik bu. Tamam mı?
Lan Baran sen nasıl koşuyorsun öyle hızlı lan?
Gelin konvoy mu?
Aa.
Ya
Keselim önünü
Çifte bas.
Bir şey değil mi? Bu çocuk ha? Bazen hızlanıyor, bazen yavaşlıyor. Allah aşkına şunu koşuşa bak ya.
Ben gittiğim yere el bombası bırakıyorum.
Bir dakika, herkes bir dursun.
Bekleyin, beni bekleyin.
Herkes bir... <laughs> Oğlum o el bombası nereden çıktı?
Ben bıraktım.
Baran'a bak, Baran'a.
Beyler.
Baran'a.
Araba gördüm.
Bakın.
Araba.
Arkadaşlar gelin buraya. Gelin buraya hepiniz. Hepinize bir şey göstereceğim arkadaşlar. Bebek arkadaşlar.
Heh.
Bakın şimdi. Ben size bu bez sağlam dedim ya. Size bir şey yapmaz dedim ya. Bakın onu kanıtlayacağım şimdi. Bakın yere bir tane, bak şöyle kendimi göstereyim. El bombası bırakıyorum.
Ağzımıza tükürecek.
Bakın. Bak koydum bak, tam altında el bombası, bak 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 bak. Bak hiçbir şey olmadı.
Aha bu kim?
Aha,
İnsan yardım edelim mi?
<laughs>
Hadi ambulansa gidelim.
Araba geliyor.
Ambulans mı? Ambulansa binin. Binin, binin, binin ambulansa binin. Arkasına binin. Binin la binin. Arabayı kaçırın arabayı. Oğlum.
Ambulansı bırakalım. Polis bizi
Bak, aha gel gel lan kavga var.
Aa otomobil. Otomobil.
Koş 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 koş.
Adam.
Lan adam. Arabana kafa atarım.
Abi.
Aha.
Şş, arabaları çevirin, arabaları çevirin. Aa şu kırmızılı arabayı yakalayın, kırmızılı. Kırmızılı yakalayın.
Koşun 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 koşun.
Koşun koşun.
Mavi
Mavi mavi.
Bak geliyor geliyor burada burada burada.
Hangisi? Aa gel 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 gel. Gri çevir, gri çevir. Dur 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 dur.
Kaçıyor.
Koşun. Koşun lan. Dur lan. Oğlum öldürürüm lan.
Oğlum kaçıyor.
Oha oha.
Dur ben de alacağım. Bomba atacağım. Nereye atayım? <laughs> Oğlum süper ya.
Uyumayın ule. Ateş edin. Ateş edin. Uyumayın lan.
Los Santos bizden sorulur.
Bebek şube gelecek şimdi bizi almaya.
Haydi.
Hacı otobüsle mi gezsek, ne yapsak acaba?
Abi. Biz R C araba yaptırmıştık ya.
Kendi arabalarımızla geçelim.
Tamam, kendi arabamızla gezelim.
R C arabalara motor taktırdık yani.
Atakan bana da araba ver. Hadi araba verin bana. Şöyle kenara geçeyim hatta. <laughs>
Amina.
Aha bu benim mi? Yok Ferhat'ın.
Emre çıkarttım burada.
Aha. Teşekkür ederim. Hangisi bu mu?
Ay ay.
<laughs> Jantlar kötüymüş.
Babam aldı dört pilli.
Dört pilli mi?
Evet.
Abi şuna bakar mısın ya? Herkes aldı mı? Şimdi en önden Sezer, arkasından Atakan abi, Samet falan derken onun arkasından da ben geçeyim. Diğerleri de arkadan gelsin arkadaşlar. Lan oğlum.
Atakan abi nerede? Ha.
Buradayım, burnumla oynuyorum.
Oğlum ha, bakın arkadaşlar. Çocuk modunda hata var. Uzaklaşınca kul yabani gibi görünüyor.
Aynen ya.
Şöyle önlere geçeyim de bari, o yüzden görüntü kötü olmasın. Geç Samet.
Geçtim abi.
Yok ben üçüncü olayım ya da ikinci mi olsam?
Gel üç ol, iki ol, bilmem.
Sezer'e bak, Sezer'e kul yabani oldu. Tamam geldim.
Aa Emre Bozkurt imza verir misin?
<laughs> Ateş de ediyor ha arabadan.
İmza abi.
<laughs> Lan araba. Benim pil bitti.
Bak turboları kapatalım. Benzinizi alırım altınızda.
Abi müthiş bir şeymiş ya.
Birinciye süt var.
<laughs> Birinciye süt. Evet. Yarış yapıyoruz. Birinciye süt.
Süt süt.
Sezer drift yapıyorum lan.
Eyvallah.
Vay yavrum. Arkadaşlar Sezer drift yapıyor.
Doğuştan driftçiyiz hacı.
<laughs> E nereye gidiyoruz?
Ne tarafa
Geziyoruz mu?
Geziyoruz geziyoruz gel.
Hacı, Bir yere gidelim, dalaşalım birilerine.
Ya gidip denize girelim.
Aa, buldum. Buldum. Mafyalar var ya duvarın kenarında duranlar.
Aynen.
İşte fakir, Fakir bölgelerine gideceğim.
Onları dövelim.
Çetelere sataşacağım.
Tamam hadi götür bizi.
Gel.
Çetelere günlerini gösterelim.
Evet evet oraya gidelim. Geçen
Çeteleye gidelim çeteleye.
Hayır. Emre abi, Emre abi bana vuruyor.
Canım.
Abana vurdu.
Lan biraz bebeğe saygınız olsun.
Canavar bebekler.
Bak
Kornası var mı?
Emre abi keleşi getir keleşi.
Uzak mı Sezer? Geldik hatta. Yok, değil.
Yok, geldik, geldik.
Emre Bozkurt'a vurdum.
Geldik geldik. <laughs> Hop. Ona fake attı.
Oğlum buraya dönmeyeceğiz. Direkt gideceğiz.
Buraya dönmeyeceğiz. Adamı zorla buraya döndürdük ya.
Gelin. Yardır. Gel gel.
<laughs> Adam harbiden lan zorla döndürdük ya lan.
Aynen gelen gelen vurdu giden vurdu abi gördün.
E bebekler araba sürmeyi bilmez tabii ki, çarpıyorlar yani.
Haliyle.
Çarpışan oto, çarpışan oto.
Sağa döneceğiz. Sağa döneceğiz.
Hiç fiyen bilmez kaç bir iş.
Emre abi.
Oğlum uzaklaşıyorsunuz. Korkuyorum ha. Şey oluyorlar böyle.
O ne öyle çıkan şey?
Gulyabani gibi aynı değil mi? Baba baba baba.
Küçüklük korkum.
Hadi
Küçüklüğümden beri korkarım abi. Hiç.
Gulyabani nerede çıktı ya?
Ben de
Ne bileyim. Oha arada adama bak.
Oraları kaldı.
Moddaki hatayı anlatma şekline bakar mısın?
Allah'ım.
<laughs> Gulyabani gibi.
Gel abi gel abi. Geç abi sen beni. Geç heh.
Şu aşağıda mı? Nerede Sezer ya?
Ne?
Nerede hani o mahalleler?
Nerede?
Taşındılar mı acaba?
Geride kaldı. Ya şuradan şuradan geride kaldı.
Pil bitiyor pil. Pil bitiyor arabanın.
Sorry geri geri.
Yolda kalacağız.
Yanlış yere döndük geri.
Abi. Şu arabalara bakar mısın ya? Minik. Normalde bu dev gibi değil mi?
Kocaman normalde bu ya.
Normalde kocaman.
Çarpışan oto gibi oynuyoruz ha.
Şu oyunun sesini bir kademe kıssam ben ya, bakayım şuradan.
Samet'e çarptım.
Emre'yi petrol ettiler.
Aha burada adamlar var. Bize sataşan, sataşabilir misiniz?
<laughs>
Selamünaleyküm.
Hani?
Bakalım.
Ay.
Hani nerede?
Yok,
Neredeler?
Bunlar sataşamaz.
Hemen bitti. Aa, oyun parkı var.
Art oyun parkı.
Salıncak var mı salıncak? <laughs> Hani?
Abi şey var bak gel gel.
Hani?
Kaykaycıların gel.
Oyun parkı.
Her ne kadar çetede olsak oyun parkı görünce kendimizi.
Oyun parkı.
Oha o ne lan?
Oha.
Hadi sırayla yapın.
Dur. O ne lan? Bisiklete mi? Ferhat'a bak.
Ferhat bisiklet çaldı.
Ah,
<laughs> Ah uçtum yapma. Oha. Oğlum nereye gittin? Oha.
Çatıya düştüm.
Yalnız bir şey diyeceğim. Kenarda oturan bu iki tane ne yapıyor?
Otur.
Dur geliyorum şimdi.
Çok iyi ya.
Oğlum ta dışarı gittim ya la.
Sen bayağı uçtun abi ya.
Hani çeteler nerede?
Çete çete.
Abi çete.
La buralarda işte arayacağız, gelin.
Hadi çıkalım sokağa.
Hadi gelin bakalım.
Ah
Oyun
Durun ben daha inmedim.
uçtum.
parkı görünce kendimizden geçtik.
Tiplere bak ya.
Yanlış yere indim.
Oh!
Ulan Emre abi niye çarpıyoruz?
Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Nereden gidelim?
Abi şuradan çıksak aslında.
Bakayım şöyle.
Ya bak gelsenize benimle. Neredesiniz? Çıkın geri yola.
Ezel abi yanındayız.
Emre abiye çarptım.
Seni yola mı çıkalım?
Evet.
Parana bak.
Ya
Lan lan.
Dur oğlum çöp.
arabalar.
Araba akülü araba oğlum. Durun çöp kovasını deviriyor.
Aha çeteler dışarıda.
Devirmiyor.
Hani?
Sağda. Çıkın sağa dönün.
Bataryası bitecek arabanın.
Aha ambulans gelmiş.
Gel gel.
Kanka akü yok.
Atakan abiye
Emre abi geliyor
Aha buradalar.
çarptım.
mu? Heh.
Aha kaçıyor.
Sıkın sıkın sıkın. Bana saldırıyorlar.
Aha.
Aha Grove Street nerede?
Beyler şu sağdakine yiyin.
Aha yeşilli yeşilli.
Koşun. Yeşilliği yiyin yeşilliği.
Siz
Kırmızı şortlu.
Öldü mü?
kimsiniz lan?
Aa ölmemiş.
Sen hayırdır la?
Gel lan buraya. Vur lan. Oğlum ne oldu? Duvara yapıştım.
Oha. Bir tane adama bazuka attı lan birisi.
Atakan abi adamı duvara yapıştırdın resmen. Yumrukla öldürelim, yumrukla.
Sopa sopa beyzbol.
Aynen yumrukla öldüre. Abi şu sokakta.
Bu mahalleyi bastık biz şimdi, tamam mı?
Aha adam adam adam.
Aha gel lan buraya.
Gel buraya gel.
Aha sen kime tabanca çekiyorsun lan? Oğlum niye yaptınız adamı?
Burada bir tek çete yaşar, kakalı bez çetesi.
<laughs>
Kakalı. <laughs>
Gelin şu mahalleyi basalım arkadaşlar, koşun.
Koş.
Mahallenin içinde doludur ya.
Koş koş koş. Uzi'yi çektim valla.
Arabaları bırakın, arabaları. Arabaları bırakın.
Polis gelecek, ağacımıza tükürecek.
Aa motorlu.
Motorlu geldi, motorlu, motorlu, motorlu.
<laughs> Gitti mi?
Gitti gitti, gitti.
Ha öldü.
Gelin kabadayı gibi yürüyelim şöyle yolun ortasında bir.
Valla.
Bu işi bizim mahallemiş.
Çıkana saldıralım.
Vallahi çok ciddiye de alınmıyoruz ama.
Yani hiç kimse sallamıyor
Gören
C T R L'ye basıp
bizi.
bizi insan sanıyor.
yürüyün, çok artist yürüyor bak.
C T R L harbiden ha.
<laughs> Vallahi yarım.
Dindiri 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 dindiri
<laughs> Cendere.
Diri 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 diri.
dindiri dindiri dindiri.
Kurtlar Vadisi
Abi komedi ya.
Arkadan gelenler var arkadan.
Bebekistan.
Hani?
Emre arkaya efekt bırakıyorum bak yere.
Koşun lan arkadakilere. Ateş etmeyin, ateş etmeyin. Ateş etmeyin.
Ateş etmeyin arkadaş.
Koşun.
Aha geliyor.
Oğlum Ramazan lan.
Koş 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 koş.
Ha şu bisikletli yağmalayak gel.
Şunu yeşilli yeşilli.
Gel lan, gel lan buraya.
Hı,
Yeşilli.
Aa ateş ediyor lan.
hı, hı, hı.
Lan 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 lan.
<laughs>
Sağda da var, sağda da var.
Dile.
Lan sen hayırdır?
Öldürmeyin, el bombası atacağım.
Aa, aa, itfaiye ezdi lan. Aa.
Adam adama itfaiye ezdi la.
Dur dur onlara el bombası atacağım. Amca şunu bir tutsana amca.
Lan vurun lan.
Kaçın kaçın.
Aha, itfaiyeci indirdik, dövüyoruz abi.
Dur. Roket var mı roket?
Olmaz mı abi?
Dur.
Dur lan buraya.
İtfaiyeciyi dövüyoruz.
Aha. Kafa kafama giriyor.
Of.
Bunlar ölmüş mü kontrol ediyorum. Şunu bir tutun. Bakayım. Bir dakika. Evet ölmüş.
Ah uçtum.
Amca pimi çekince ne oluyor?
<laughs> Dur bakayım bir şuna. Ha, bu şey değil mi, hava fişek şöyle.
Aha öbür amcalar geldi. Gel amca, sana el bombası.
Aha geliyorlar beyler.
Yavaş gel lan.
Oha ezdi beni. Oha.
Beni ezdiler.
Oğlum kafamdan geçti lan.
Beni
Gelin buraya, yakalayacağım. Yakalayamadım.
<laughs> Oğlum şu <clears throat> uzaklaşınca böyle tuhaflaşıyor ya, komedi oluyor ya.
Sesler <clears throat> sesler bir tuhaf oldu hakikaten abi.
Buradan gidelim bence. Niye? Vatandaş dışarı çıkmıyor korkudan. Gelin.
Aynen abi.
Hadi, gidelim.
Şu tarafa doğru gidelim.
Hadi hadi.
Koşturak koşturak.
Gidelim.
Hadi süt barına gidelim.
<laughs> Süt bar.
Sütüm bitti.
Abi şu var ya, arkadan bir görseniz.
Süt. Süt.
<laughs> Süt bar.
Süt süt.
Şura bizim Michael'ın abi. Aman Franklin.
Arabada el bombası fırlatacağım.
Sağdaki mi?
İleride abi.
Nereye?
Ee, hani kimse yok. Ne güzel dalıyorduk ya.
Bizden korkmuşlardı.
Abi.
Şu garaja girelim, bakın açık kalmış, gelin. Girmiyor mu?
Giriyor mu ki?
Bakalım.
Bilmem, girmiyor.
Çekilin, el bombası atayım
Ha girmiyor.
Boyumuz yetmez ya.
belki.
Franklin'in garajına toplanalım abi.
<laughs> Bu da Atakan abi her yere el bombası.
<laughs> Bombacı mülayim ben.
Çatısında polis var.
Ha Franklin'in garajı açılıyorsa oraya girelim.
İsmail sıkma İsmail.
Ya da Franklin'in evine girelim abi, parti verelim.
Giriliyor mu?
He gel.
Dur kimse var mı
Giriliyor abi.
Giriliyor giriliyor gire gire.
diye bir deneyim.
Aha aha.
Girdik abi, evdeyiz.
Beşik var mı evde, beşik?
Var olması lazım.
Oo, oyuncak var mı?
Oho, süt verin, süt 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 süt.
Süt süt süt.
<laughs> Süt, mutfağa girin, mutfağa.
Süt süt.
Mutfak nerede mutfak?
<laughs> Mutfakta süt vardır ha burada.
Oo.
Ulan oğlum ya.
Süt nerede?
Bu süt vardı burada ya.
Abi tiplere gel ya.
Süt süt. Nerede süt?
Ben buldum ben buldum ben buldum.
Yoruldum ya.
Ben içtim ama ya.
Hani?
Beni sallayın sallayın.
Beyler şunu bir tutun, şunu bir tutun. Şurada kalsın. Ben geliyorum.
O, el bombası.
Allah!
<laughs>
Bizim bezimiz sağlam, bir şey olmaz.
Kaç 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 kaç.
Beşik yok mu beşik evde?
Bezimiz var bizim.
Bakalım.
Ha?
Oo ben duş alıyorum.
Yuhum gelir. Yuhum gelir.
Abi birisi yatıyor.
Duş mu alıyor? Buradan giriliyor mu bakayım?
Yuhum gelir.
Abi yatak buldum.
Aha banyo.
Yuhum gelir.
Girmiyor mu abi içine?
Çıkar mısın lütfen, işim var.
<laughs>
<laughs> Yuhum gelir.
Arkadaşlar çıkalım, işi varmış.
Çık, ben tıraş
Abo
Çıkamıyorum.
çık çık çık
bu lavabo ne kadar pis.
Çıkamıyorum.
çık çık tıraş olacağım ben.
Çıkamıyorum.
Ben tıraş olacağım.
Sıkıştım
Emre
Bakın çıkın, bana el
buraya.
oraya gelsene, biri yatıyor.
bombası bıraktırmayın yere.
Emre abi, Emre abi bu odada bir şey buldum ben ya.
Çıkın lan çıkın.
Çıkamıyoruz ki abi buradan. Bir çıkın da.
Emre abi.
Geliyorum dur.
Gel gel, burada bir şey buldum ben, gel bak.
Kapının arkasından çekilin arkadaşlar.
Ay maşallah.
Ha?
Ay maşallah.
Dur. Ha. Neredesin?
Bak.
Acil çıkışa yönelelim.
Kim nerede?
Şeydeyim bak, depo gibi bir yer var. Abi bunu alıp eve getirsem olur mu?
Oğlum ne? <laughs> Ramazan ne yapıyor? Oğlum yatıyorsunuz mu lan?
Oğlum bırak insanların eşyalarını.
Oğlum kim?
Bırak oğlum bunları. Gel
Abi.
Kim bu?
bırak gel. Samet bırak.
Yatan kim yatan Allah aşkına?
Benim abi.
Sen beni hala bulamadın.
Allah seni var ya. Ben seni bulamadım. Dur bakayım dur.
Şeyde arka odada depo gibi bir yer var abi.
Bak.
Çıkamıyorum ki.
He.
Adam elinde meşaleyle geziyor.
Yok dur geleceğim de önüne çekilseler. Şu kapıyı bir açın arkadaşlar.
Odanın önünü açın. Odanın önünü açın.
Yuhum gelir.
Heh.
Yuhum gelir.
Abi bir çekilin bakayım.
Depo gibi bir yer, depo gibi bir yer.
Ha şurası.
Abi bunu alıp eve götürebilir miyim?
Ha ne bu?
Ben, benim He, tenis raketi.
O şey mi? Raket mi? Oğlum elinde döndürüyor bir de hareket yapıyor.
Buradan buldum abi bak. Buradan.
Ama alma.
Yok abi bırakacağım, bizim olmadığı için.
Süt varsa sütü içelim.
Süt yok valla.
<laughs>
Ama bu bisikletin neydi?
Ama şu mutfakta şey vardı ya. Kahve vardı. Ben oradan kahve aldım bir tane, bak içeyim.
O nasıl bir ses, nasıl bebeksin sen?
Baran içti de biz içemedik sütü.
Ha bu ne?
Arka bahçede park da olabilir, gelin bir.
Aa, Patladı.
Açılıyor mu kapı? Açılmıyor.
La ev yanıyor, ev yanıyor.
Kaçın la kaçın, çıkın. Oğlum kaçın. <laughs> Evi yaktık oğlum.
Baba, Kaç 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 kaç.
Kaçın la kaçın.
Süt de yok.
Oğlum.
Süt de yok.
Yalnız F P S modda hiç aldın mı abi Emre abi?
He alt şeyden bak şu anda F P S'teyim.
Aynen.
Çok güzel.
F P S çok komik ya.
Sana var ki.
Al sana.
F P S çok güzel.
Bura eski sanayi herhalde, çatılarda kontek falan
Oğlum şunun gelişe bak ya.
Kudurmaca oynayalım. Kudurmaca oynayalım.
Ya böyle şey iyi oluyor. Bir adam hep beraber saldırıyoruz ya mesela.
Abi aynen.
Hadi hadi bulalım, bulalım.
Bulalım ya, nerede?
Hadi adam bulalım hadi.
Adam bulalım bence de.
Kuduralım.
Tolga dur Tolga. Tolga dur.
Hiç kimse ateş etmesin abi, kaçmasınlar.
Ben bir şey soracakmış gibi yapayım.
Gelin benim arkamdan gelin. gelin.
Geldim geldim abi.
Sessizce gideyim, sessizce gideyim.
Harbiden.
Koşmayın, korkuyorlar.
tat, Tatlı çocuk, tatlı çocuk taklidi.
Aynen.
Tabii tabii. La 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 la.
Yok mu bize doğru gelen ya?
Abi şurada iki kişi var.
Aha, arabayı çevirelim.
Nerede? Aha iki kişi var solda. Koşun.
Merhaba abla, bir şey
Bak bekleyin bekle, kaldırımda bekle.
Yakalayın,
Kaldırımda bekle, hiçbir şey yapma. Bak bekle, herkes bir gelsin. Bekle, silah da gösterme.
Abi
Silah da gösterme. Herkesi bekliyoruz şimdi buraya. Aynı anda dalacağız bu ikisine, tamam mı?
Tamam abi.
Bekleyin.
Bekledik.
Gelsin herkes kırmızı çizgiye kaldırıma.
İkisine mi dalacağız?
Hı hı. Hadi gelmeyen bir kişi mi?
Ben etrafı kesiyorum polis var mı diye.
Hadi.
Erkete'ye yattım.
O zaman bir, iki, üç koşun.
Senin
<laughs> Dalın lan dalın.
Kimsin lan?
Adı
Yeah.
Komedi ya.
Abi kafayı mı yediniz? Ne oluyor lan?
Ha, ileride, ileride de var, ileride de var. Koş, koş,
Oğlum videodayız. Bebek mod yaptık, gel.
Ne mod?
Gel sunucuya gel sunucuya. Bebek bebek.
Koş, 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 koş.
Geliyorum.
<laughs> Diyor ki oğlum bu kafayı mı yedi lan bunlar?
Teyze gel, bir şey soracağım teyze gel.
Teyze, teyze kaçma teyze.
O
Teyze kaçıyor ya.
Oğlum nasıl hızlı koşuyorsunuz lan öyle? Ben koşamıyorum.
İndirin, indirin,
Abi shift'e basılı tut.
Basıyorum baba.
Allah Allah.
Benimki anca şunu kıvırtıyor.
Oh, ya, sallıyor değil mi?
Havaya uçtu he.
Güzel.
Çemedi bir bomba attı ya.
Cüt cüt. Cüt cüt. Verin cüt.
Adam yok. Bitti.
Abi cadde var abi.
Bitti mi?
Abi cadde.
Bitti abi. Şehri altının üstüne getirdik.
Oğlum ezmesinler bizi lan.
Abi gel cadde.
Valla arabalar öyle hızlı geliyor ki görmüyorlar herhalde böyle. Üstümüzden geçiyorlar.
Ay şey, Çağrı mıydı Mete miydi o?
Abi.
Abi. Abi.
Abi. Abi.
Dur lan araba dur lan.
Lan,
Kaçma lan. Koş lan. Allah seni var ya.
Gel lan Kaçtı valla.
Oğlum araba
Markette süt var mı acaba? Markete giriliyor mu?
Abi gel buradan çikolata alalım.
Market nere?
Markete girilmiyor herhalde.
Şu markete girelim.
Girilmiyor.
Büyük bir market. Süt vardır içinde. Abi araba çalalım.
Oğlum <laughs> karınca gibisiniz lan.
Kapısında grev yapalım abi. Kapısında grev yapalım.
Girin. Nerede?
Hadi.
Ha markete.
Hadi girelim.
Giriliyor mu?
Süt istiyor.
Aa sepet.
Kapıyı açın lan, kapıyı açın.
Şey arabası gelin ben içine bineyim, beni sürün lan.
Nerede abi, ne o?
Aha.
Ana.
Binilmiyor mu?
Gel gel.
Bir dakika bineriz ya zorlasak.
Burada
F iki ile F iki ile binilir ya.
Burada şut var, burada şut var. Şut var, buldum şut.
Abi.
Aa devrildi hepsi lan.
Sağlam olanlar da deviriyor bizim ekip.
Tolga'nın haline bak ya.
Şut buldum, şut buldum, şut buldum. Buldum şut.
Süt. Süt.
Abi bak bindim ben.
Buldum buldum.
O ya.
Süt içiyor
Abi karnım ağrıdı, çenem ağrıdı ya, yemin ediyorum.
Süt buldum.
Emre abi.
Yani Uyku falan hiçbir şeyde kalmadı ya.
Süt buldum, süt buldum.
Gelin sizi tek bir karede göstereyim de veda edelim arkadaşlar.
Hadi
Otobüs getirdi adam ya.
Aa, otobüs böyle F P S'ten et.
Oğlum şoför görünmüyor lan. Şoför görünmüyor, şoför görünmüyor. Bir dakika, bir dakika şoföre bakalım.
Oraya bak girdi.
Abi kafalara bak, kafalara sen.
Abi F P S moduna gir, F P S. Kimse gözükmüyor.
Harbiden lan.
Görüyor musun Emre abi kafaları?
Neredesin?
Gördüm gördüm. Vay arkadaş ya.
Bu arabanın sahibi kim?
Hadi sen bizi çek.
Şoföre bak, pedalların oradan sürüyor.
Pedalların orada oturuyor. Otobüsten inişime bak şimdi, bak kapıya bak abi. Bak.
Durun,
He, bakıyorum.
Bu kadar komik olabilir ya. Bak, Bak geldim.
Harbiden ha, değil mi?
Geldi.
Geçin abi karşıma şöyle bir. Silahlarınızı da alın. Bebeklerin ne kadar masum olmadığını bir görelim şöyle bir.
Bak şurada bir de var, saldırayım.
Hani bize sıkıyorlar lan.
Şu güzel ya, şu.
Emre Emre bize sıkıyorlar.
Kim sıkıyor abi?
Ben kim sıkıyor?
Oha.
Süt çetesi.
Allah.
Tamam sakiniz.
Tamam dur. Tamam sakin. Abi mükemmel bir şey ya.
Öldürüyor.
Çok eğlenceliydi ya. Mükemmel oldu. Evet arkadaşlar, yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyoruz. Benim artık böyle çenem ağrıdı. Gülemiyorum yani çenem ağrıdığı için. Karnıma da ağrılar girdi. Bayağı eğlendik. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Yorumlarınızı, beğeninizi bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.